Fenerbahçe'ye gelmiş en iyi santraforu seçiyoruz.
Uzmanlık alanı.
Semih Şentürk mü Anelka mı?
Anelka tabii.
Anelka mı David mi?
Anelka.
Anelka mı Kejman mı?
Oo, sıkıntılı soru şöyle. Kejman mı? Odamda posteri vardı Kejman'ın ama Anelka.
Anelka mı Guiza mı?
Anelka.
Anelka mı Musa Sow mu?
Anelka.
Anelka mı Webo mu?
Anelka.
Anelka mı Emenike mi?
Anelka.
Anelka mı Fernandao mu?
Anelka tabii.
Anelka mı Soldado mu?
Çok severim Soldado'yu da ya. Çok severim ama Anelka.
Anelka mı Valencia mı?
Anelka tabii.
Anelka mı Vedat Muriç mi?
Bu nasıl soru abi, Anelka?
<laughs> Anelka mı Serdar Dursun mu?
<laughs> Anelka.
<laughs> Anelka mı Jhon Duran mı?
Lan emmiyi daha göremedik ki Anelka.
<laughs> Anelka mı Batshuayi mi?
Tabii ki Anelka.
Anelka mı Mert Nobre mi?
Anelka.
Anelka mı Dzeko mu?
Çok büyük karakter abi Edin Dzeko.
Dzeko mu En-Nesyri mi?
Dzeko.
Dzeko mu Van Persie mi?
Edin Dzeko.
Edin Dzeko mu Van Hooijdonk mu abi?
Pierre Van Hooijdonk abi.
O zaman en iyisi Van Hooijdonk diyorsun.
Abi Pierre Parimiz o bizim.